Evet sevgili sekizler, hepinize yeniden merhaba. Şimdi de 7. sınıf telafi konularımızdan birisi olan çokgenler konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bakıyoruz. Düzgün çokgenlerin kenar ve açı özellikleri. Şimdi düzgün çokgen diye bir şey var ve bunun kenar ve açı özelliklerini öğreneceğiz. Bakalım tüm kenar uzunlukları ve iç açıların ölçüleri eşit olan çokgenlere düzgün çokgen denir. Şurada gördüğünüz gibi, bu arada en küçük çokgenimiz neydi? Üçgendi. En az 3 tane doğru parçasının birleşmesiyle oluşan biz şekillere çokgen diyorduk. Düzgün çokgendeki olay neymiş? Tüm kenarlar ve tüm açılar eşit olacak. Gördüğünüz gibi buradaki ABC üçgeninin tüm kenarları 2 birim ve tüm açıları eşit. Şurada gördüğünüz gibi şekillerden belirtmeye çalışmış. Aşağıda gördüğünüz ABCDEF altıgeninde yine düzgün çokgen. Tüm kenarları eşit, 3 birim ve tüm açıları da eşit gördüğünüz gibi. Şimdi bakıyoruz. Acaba şu ABCD karesi ya da dörtgeni diyelim düzgün bir çokgen mi? Kare olduğunu nereden biliyorum? Tüm kenarları eşit. Bakın iki çizgiyle eşit olduğunu göstermiş. Tüm açıları 90 derece. Hem açıları eşit hem de kenarları da eşit uzunlukta ise biz buna ne diyoruz? Düzgün çokgendir diyoruz ve tikimizi atıyoruz. Evet. İkinciye bakalım. Diyor ki bize tüm kenarları eşit. Evet. Ama bakın bu 80 derece. Bu paralel kenar ise orası 80 ise şu A açısı kaç derece olur? Evet, 100 derece olur. O zaman karşılıklı C açısı da 100 derece olur. B açısı 80 olur. Yani açıların hepsi birbirine eşit değildir. O zaman bu durumda nedir bu? Düzgün çokgen değildir. Kenarları eşit olsa bile. Neden? Açılarının hepsi aynı değil. Devam ediyorum. Aşağıda ABC üçgeni var. Gördüğünüz gibi kenarlar birbirine eşit ve üçgende kenarlar birbirine eşitse ne oluyor bakın? Açılar da birbirine eşit oluyordu. Kaç dereceydi? 60 dereceydi. O zaman bu da nedir? Düzgün çokgendir diyoruz. Şimdi geliyoruz aslında en önemli kısma. Düzgün çokgen neydi? Kenarları da eşitti, açıları da eşitti. Bir de neler var bakalım? Çokgenlerin köşegenleri var, iç ve dış açıları var. Tek tek okuyalım ve öğrenelim. Bir çokgenin ardışık, komşu olmayan iki köşesini birleştiren doğru parçasına köşegen denir. Burada önemli olan şey ne? Ardışık yani komşu olmaması. Ard arda gelmeyecekler. Çokgenlerin iç bölgesinde iki komşu kenarın kesişimiyle oluşan açılara iç açı denir. Birazdan aşağıda göreceğiz. Üçüncü madde, çokgenlerde bir açıya komşu olan bütünler açıya, bütünler ne demekti? 180'e tamamlayan açıya dış açı denir. Çokgenlerde aynı köşeye ait iç ve dış açıların toplamı her zaman 180 derecedir. Zaten bütünler demişti. Aşağıda da onu doğruladı bir nevi. Ve diğer maddemiz çokgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı kenar sayısının 2 eksiği ile 180 derecenin çarpılmasıyla elde edilir. Bakınız N-2 çarpı 180. Buradaki n dediğimiz, n dediğimiz nedir? Aslında kenar sayısıdır. 2 çıkartıyoruz ve 180 ile çarpıyoruz. Biraz sileyim. Karalandı. Bakalım çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamı. Burası çok çok önemli. Her zaman kaç derecedir? 360 dereceye eşittir dış açıları. 3 tane önemli şey var. Bakın üstlerinde çizdim. Aşağıya bakarsak bakın dış açı dışarıda kalıyor, iç açı içeride kalıyor ve şu dış ile iç açının toplamı 180 derece. 1 ve ayrıca şu dış açılarının hepsi, bu isterse beşgen olsun, isterse altıgen, isterse üçgen, isterse dokuzgen ya da işte yüzgen. Yani tabii biz onları sonra çözmeyeceğiz ama hani çok fazla bile olsa kenar sayısı, dış açımız değişmiyor, 360 derece. İç açılarının toplamını nasıl buluyoruz? N eksi 2 çarpı 180. N'den kastımız ne? Kenar sayısı. Ve bakın yan tarafta yıldız gibi bir şey var. Bunlar da nedir? Bakın C ile E'yi birleştirmiş. C ile E'yi birleştirmiş ve bir köşegen yapmış. Ya da A ile D'yi birleştirmiş. Ama fark ettiniz mi bilmiyorum. C ile ardışık olan D'yi ya da B'yi birleştirmemiş. Neden? Eğer onları birleştirirsek biz köşegen değil kenar elde etmiş oluruz. Köşegenin olayı neydi? Bakın yukarıda oldu, görüyorsunuz. Ardışık olmayan iki köşeyi birleştirdiğimizde ortaya çıkan şekil. Bir de düzgün çokgenleri tüm açıları ve kenar açı ölçüleri ve kenar uzunlukları eşitti. Düzgün çokgenlerin bir iç açısı ve bir dış açısı nasıl hesaplanıyormuş? En kenarlı bir düzgün çokgenin iç açısı ölçüsü neydi? N-2 çarpı 180 bölü n. Neden? N tane açısı var. Bir dış açısı ise nedir? 360 bölü n. N'den kastımız nedir? Kenar sayısıdır. Şimdi çokgenimize bakıyoruz. Demiş ki bize iç açılar, dış açılar nelerdir? İçeridekilere bakalım. Şu dörtgenin içinde kalan ne var? C var, E var, B var, G var. Yazarsak içeride kalanlar ne dedik? C dedik, B dedik, E dedik ve G dedik. Dışarıdakilere bakalım. D var, F var, H var, A var. Bunları da yazarsak yine D var dedik. Dışarıdakiler D, F var dedik. H var ve de A var. Sırasını hani karışık yazmanız da fark etmez. İçeridekiler iç açılar, şeklin içinde kalan dışarıdakiler dış açılar. Ayrıca aynı kenara ait dış ve iç açıların toplamı nedir her zaman? Bakın 180 derecedir diyoruz. Şimdi de köşegen çizelim bakalım. Şurada ilkinde görüyorsunuz iki tane dörtgenimiz var. Dikdörtgene çok benziyor. Dik açı olduğunu söylemediği için dikdörtgen demiyoruz ama dörtgen. Köşegen neydi? Ardışık olmayan köşeleri birleştiriyorduk. Bakın bununla bunu birleştiriyorum. Bununla da bunu, bitti. Yine aynı şekilde ikisini birleştirdim. Bitti. Ya da ardışık olmayan ikisini birleştirdim. Başka var mı? Evet var. Bunları birleştirdim. Ve mükemmel çizemedim. İnceltelim biraz. Bakalım. Şunları birleştirdik. Bunları da birleştirdik.
Ah, bir de çizsek ne güzel olacak. Şimdi birleştirirsek, evet, tabii resim öğretmeni değiliz ama yine de biraz daha güzel çizsem fena olmazdı. Bakın yamuk bir yıldız gibi oldu. Neden? Çünkü bu düzgün beşgen değil ama yıldıza benzedi yine de. Neden? Çünkü beşgen sonuçta, düzgün olmasa da. Üçgene bakalım. Şimdi bakıyorum ben şu kenarı, mesela şunu bununla birleştirmek istesem kenar olur. Bununla birleştirmek istesem kenar. Bunu da bununla birleştirmek istesem kenar. Başka bir ihtimal var mı? Yok. Demek ki ne diyorum? Üçgende ne yokmuş? Köşegen yok. Bu arada köşegeni olmayan tek çokgenimiz nedir? Üçgendir diyor. Köşegenlerle ilgili bir de notumuz var. Yani bilgimiz aslında çok önemli. En kenarlı bir çokgenin köşegen sayısı n çarpı n eksi 3 bölü 2'dir. En kenarlı bir çokgenin bir köşesinden en fazla n eksi 3 tane köşegen çizilebilir. 3'ü ben şöyle akıllarında kalmasını tavsiye ediyorum öğrencilerime. Hani köşegen, köşegen 3 heceli. Şuradan çıkarttığımızda neyden çıkarttığımız sayı da 3. Tamam, bu kalsın aklınızın bir kenarında. Peki burada neden n çarpı n eksi 3 bölü 2? Şundan dolayı. Şimdi n tane kenarım varsa ve bir kenardan da n eksi 3 tane köşegen çiziliyorsa n ile n eksi 3'ü çarptım. Peki neden 2'ye bölüyorum? Şundan dolayı mesela bir tane bir dörtgen çizelim. Siz şurada buradan buraya çizdiğiniz köşegeni bir burada sayıyorsunuz. Bir de tekrardan şuradan geriye dönerken de mavi alalım. İkinciye saymıyor musunuz? Evet, sayıyorsunuz. O yüzden de bakın 2'ye bölüyoruz. Bu formül buradan geliyor. Sorumuza bakalım. 14 kenarlı bir çokgenin iç açı ölçüleri toplamı kaç derecedir? Dış açı ölçüleri toplamı kaç derecedir? Ben hemen şu ikinci sorudan başlamak istiyorum. Neden? Çünkü tüm çokgenlerin dış açı ölçüleri toplamı kaç dereceydi? 360 dereceydi. Bunu bulduk. Yukarıya bakalım. İç açı ölçüleri toplamı kaç derecedir diye bize soruyor. Formülümüz neydi? N eksi 2 çarpı 180. N dediğimiz şey neydi? Kenar sayısıydı. Buradaki kenar sayımız kaç bakın? 14. O zaman ben 14'ten 2'yi çıkartırsam kaç kalır? 12 kalır. 12 ile de 180'i çarparsak bakalım. Alt alta yazıp çarpabilirsiniz ama şu an bana şu daha kolay geliyor. 10 çarpı 2 ile 180'i çarpsam aynısı olur mu? Tabii ki olur. Şimdi dağıtırsam ne olur? Bakın 180'i bir 10 ile bir de 2 ile çarparsam. Çarpalım bakalım ne olacak? 10 çarpı 180 1800, 2 çarpı 180 360 ve ikisini de toplarsam ne yapar? Bakın 2160 derece yapar.
Bakalım 16 kenarlı bir çokgenin iç açı ölçüleri toplamını sormuş ve yine dış açı ölçüleri toplamını sormuş. Dış açı ölçülerini diyorum ki hesap yapmama gerek yok. Hani zaten belli 360 derece. İç açı ölçüsünde nasıl hesaplıyorduk? Az önceki sorunun aynısı, hiçbir farkı yok. N-2 çarpı 180. N dediğimiz neydi? Kenar sayısıydı. Yani 16 idi. O zaman 16'dan 2'yi çıkartıp ne yapacağım? 180 ile çarpacağım. 16'dan 2'yi çıkartırsam kaç yapıyor bakın? 14 yapıyor. 14 ile de 180'i çarparsak cevabımızı ben az önceki gibi yapmak istiyorum. 10 ile 4'ü toplayayım ve 180 ile çarpayım. 10 çarpı 180 ve 4 çarpı 180 ikisini çarpalım, toplayalım. Ne olacak bakın? 1800 artı 720 ve ben bunların ikisini de toplarsam ne yapar? 2520 derece yapar. Yeni sorumuza geldik. Az önceki sorulardan bunlar biraz daha farklı ama hani bildiğimiz bilgiler bize yeterli olacaktır. İç açı ölçüleri toplamı 540 derece olan çokgen kaç kenarlıdır? Formülümü hemen yazıyorum. İç açı ölçülerimi ben nasıl buluyordum hepsinin toplamını? N eksi 2 ile 180'i çarpıyordum. Eşittir 540 diyorum. Şimdi n eksiği bulmak için n'in yanındaki çarpım durumunda olan öncelikle 180'den bir kurtulayım. Her iki tarafı kaça bölebilirim? Her iki tarafı 180'e bölebilirsiniz. Sakın burada bakın hani 180'i paranteze dağıtmaya falan uğraşmayın. İşi uzatırsınız. Bu çok daha kolay olacak. Sadeleştirmemi yaparsam 180'ler gider. 180'e böldüm 1, 180'e böldüm 3. N eksi 2 180 ise şuradaki gördüğünüz bakın eksi 2'yi karşıya atarsak n buradan kaç çıkacak? Cevabımız kaç çıkacak? Bakın gördüğünüz gibi 5 çıkar diyoruz. Neden? Eksi 2 karşıya artı 2 olarak geçtiği için. Aşağıdaki soruya bakalım. Aşağıda bize ne demiş? İç açı ölçüleri toplamı dış açı ölçüleri toplamının iki katı olan çokgen kaç kenarlıdır? Hocam diyeceksiniz ki biz dış açı ölçüleri toplamını bilmiyoruz demeyeceksiniz tabii ki, çünkü biliyorsunuz kaç derece? 360 derece. İç açı ölçüsü toplamı bu dış açı ölçüsünün kaç katıymış? 2 katıymış. O zaman böyle, ben bu şekilde yazabilir miyim? Yazarım. Ne derim? 2 çarpı 360 yani 2 tane dış açı ölçüsü eşittir n eksi 2 çarpı 180. Her iki tarafı kaça böleceğiz? Hemen bölelim bakalım. Her iki tarafı 180'e bölersem, bölelim bakalım kaç çıkacak. Şurada gördüğünüz 180'ler gitti. 180'e böldüm gitti. 180'e bölersem kaç olur bakın 2. Şurada 2 ile de 2'yi çarparsak kaç olacak? 4 olacak. 4 eşittir n eksi 2. Ben buradaki eksi 2'yi karşıya atarsam artı 2 olarak geçer. O zaman n buradan kaç çıkar bakın? 6 çıkar diyorum.
Şimdi başka bir soruya gelelim. Bu sefer soruda bize ne vermiş? Bakın dış açıların bazılarının ölçüsünü vermiş. İç açılardan bazılarını bize soruyor. Gördüğünüz gibi iç açı A ve C, dış açılar B, 130, 35, 85, 20 derece tabi hepsi. Bize neyi soruyor? A, B, C kaçtır diye soruyor. Şimdi bakıyorum şuraya bakarsanız 130 ve C bütünler açı değil mi? İç ve dış açı evet. O zaman kaç olur buradan? Bütünler açı ne demekti? 180 dereceydi. Ben 180'den 130'u çıkartırsam C'ye kaç derece kalır? 50 derece kalır. Bunu bulduk. Aynı şekilde A'yı da çok rahat bulabilir miyiz? Tabii ki de buluruz. 20 derece ile A bütünler açı, iç ve dış açı. Yani 180'den de 20 dereceyi çıkartırsam A'ya kaç derece kalır? A'ya da kaç kalır dedik? 160 derece kalır. Geriye sadece B açısı kaldı. Peki B'yi nasıl yapacağız? Bakın burada 130, 35, 85, 20 ve B. Bunlar dış açı. Dış açıların ölçüleri toplamı kaç dereceydi? 360'tı. Ben bu B hariç diğer açıları toplasam, 360'tan çıkartsam B açısını bulur muyum? Tabii ki de bulurum. Hemen toplayalım. 130 artı büyükten küçüğe yazıyorum. 85 artı 35 artı 20. Toplarsak bakalım kaç çıkacak. Ama toplarken de şöyle toplayacağım. 130 artı 20 ne yapar? 150. 85'e toplarsanız ne yapar? 235. Bir daha 35 eklersem üzerine ne yapar? Burasının hepsi ne yapıyor? Bakın 270 derece yapıyor. Ben 360'tan da 270'i çıkartırsam B'ye kaç derece kalır? B'ye 90 derece kalır diyoruz ve bu soruyu da tamamlıyoruz. Bakalım. Bu sefer köşegenle ilgili olan bilgilerimizi kullanmamızı istiyor bu soruda. 7 kenarlı bir çokgenin bir köşesinden bir köşesinden diyor. Bakın dikkat edin. En çok kaç köşegen çizilebilir? Bir köşesinden dediği için ne diyorum? N eksi 3 diyorum. N neydi? 7 idi. Neden? Kenar sayısı 7'den de 3'ü çıkartırsam 4. Birinci cevabımı buldum 4. Gelelim ikinci soruya. Ne diyor bana? Kaç köşegeni vardır? Tüm köşegenlerini soruyor bu sefer. O zaman formülüm değişiyor. Neydi? N çarpı n eksi 3 bölü 2 idi. N dediğimiz neydi? Bakın. Buradaki kenar sayımızdı. Yani yine nedir? 7'dir. O zaman ben 7 yazarsam 7 çarpı şuradaki 7 çarpı n eksi 3, 7'den 3 çıkarsa kaç kalıyor? 4 bölü 2'miz de zaten 2. Şimdi 7 kere 4 28, 2'ye bölersem kaç yapacak? 14 yapacak. İkinci sorumuzun cevabı da 14. Devam edelim. Dış açı, pardon, iç açı ölçüleri toplamı kaç derecedir? Peki bunun formülü neydi? N eksi 2 çarpı 180. N dediğimiz neydi? Kenar sayısıydı. Yani 7'den 2'yi çıkartırsam 5. 5 ya da 180'i çarparsanız kaç çıkar? 900 derece çıkar. Ve bu 7 kenarlı çokgenle ilgili son sorumuz. Dış açı ölçüleri toplamı kaç derecedir? En zor soru mu? Hayır, en kolay soru. Neden? Biliyoruz ki tüm çokgenlerin dış açıları toplamı kaç dereceydi? 360 derecedir diyoruz. Bakıyoruz şimdi. Köşegen sayısı 44 olan çokgenin kaç kenarı vardır? Bu sefer bana neyi vermiş bakın. Köşegen sayısını vermiş. Köşegen sayısını ben nasıl hesaplıyordum? Hemen yazalım. Formülüm neydi? N çarpı n eksi 3 bölü 2 eşittir 44 ise derim. Buradan ne yaparım bakın. İçler dışlar çarpımı yaparsam. Yani kimle kimi çarpacağım? Bu arada bunun altında ne var? Gizli 1 var. 2 ile 44'ü 1 ile de n çarpı n eksi 3'ü çarparsak bakalım kaç çıkacak. Hemen çarpalım ve bulalım. Devam ediyorum. N çarpı n eksi 3 eşittir 2 çarpı 44 ne yapar? Bakın 88 yapar. Şimdi 88'in çarpanlarını düşünebilirsiniz. Hani ne olabilir? 1 çarpı 88, 2 çarpı 44 ama şuna dikkat edin. N ile n'den 3 eksik. Yani bir sayı var, bir de onun 3 eksiği ile çarptığım zaman 88 oluyor. Ben 88'in çarpanlarını düşünürken diyorum ki bu 88'in çarpanlarının arasında 8 ile 11 de var. Peki 8 ile 11 bakın n 11 olsa 11'den 3 çıkarsa burası 8 olmaz mı? Evet hocam, kesinlikle olur. O zaman n yani kenar sayımız neymiş? 11'dir deriz. İlk soruyu bulduk. Zaten bize neyi soruyor? Kaç kenarı vardır diyor. Bakın formülü yazdım. Sonra 88'i çarpanlarına ayırdım. N çarpı n eksi 3 ve buradan da soruyu çok rahat buldum. İç açı ölçüleri toplamı kaç derecedir? Formülümüz neydi iç açıda? N eksi 2 çarpı 180'di. N neydi? 11'di. O zaman 11'den 2'yi çıkartırsam 9. 9'da da acaba 180'i çarparsam kaç olur? 9 kere 0 0. Yani şöyle yapıyorum. 9 çarpı 0 0. 9 kere 8 72. 72'nin x'i elde var 7. 9 kere 1 9. 7 daha ne yapar bakın? 16 yapar. Demek ki 1620 dereceymiş. Dış açıları toplamı kaç derecedir diyor. Diyorum ki işlem yapmama gerek yok. Zaten tüm çokgenlerin ister 11gen olsun, ister beşgen, ister üçgen hepsinin dış açıları toplamı kaç dereceydi? Doğru söylüyorsunuz. 360 derecedir diyorum. Bakalım bir dış açısının ölçüsü 30 derece olan bir düzgün çokgen. Bir dış açısı diyor. Şimdi dış açılarının toplamı kaç dereceydi?
360 dereceydi. Ben o zaman hani bir taneye ne kadar düşüyor bulmak için ne yaparım? 360'ı kenar sayısına yani n'ye bölmez miyim? Evet. Ben 360'ı kenar sayısına bölünce 30 çıkıyorsa n'yi bulmak için 360'ı 30'a bölersem n buradan kaç çıkar bakın? N eşittir. Yani n diyoruz tabi. 12 çıkar. Neden? 12 çarpı 30 ne yapıyor? 360 yapıyor. Demek ki bu çokgen 12, düzgün 12genmiş. Kaç tane köşegeni vardır diyor. Formülümüz neydi? N çarpı n eksi 3 bölü 2 idi. N dediğimiz sayı kaçtı? 12 idi. Şimdi yerine koyalım ve bulalım. N yani 12 çarpı 9 bölü 2 çarpıp bölerseniz cevap buradan ne çıkar? Bakın 54 çıkar. İç açı ölçüleri toplamı kaç derecedir diyor. Bunun formülü neydi peki? N eksi 2 çarpı 180. N'imiz 12 idi. 12'den 2 çıkarsa 10 kalır. 10'la da 180'i çarparsam çok kolay. Ne yaparım? Şuradaki 0'ı 180'in yanına getirirsem cevabım buradan kaç çıkar? Bakın 1800 derece çıkar. Dış açı ölçüleri toplamı kaç derecedir diyor. En, en, en kolay soru. Artık hepiniz ezbere biliyorsunuz kaç çıkıyor? 360 derece çıkıyor diyorum. Geldik yeni sorumuza. Yukarıda verilen düzgün beşgende X, Y, Z açıları kaç derecedir? Bana düzgün beşgen diyorsa ben derim ki o zaman tüm kenarlar ve tüm açılar birbirine eşittir. Peki ben açıları nasıl buluyordum? N-2 çarpı 180 bölü N diyordum. Neden? N-2 çarpı 180 tüm açıların toplamıydı. N'e neden bölüyorum? Düzgün çokgense tüm açıları eşittir. Yani kenar sayısına açı sayısına bölüyorum. N dediğimiz nedir? Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5. 5'tir. N gördüğüm yere 5 yazarsam 5'ten 2 çıkarsa 3. 3 çarpı 180 bölü 5 çarpıp sadeleştirirseniz cevabımız buradan ne çıkar? 108 derece çıkar diyorum. Neden? 3 çarpı 180 540. 540'ı da 5'e bölersek kaç çıkıyor? Bakın 108 derece çıkıyor. Demek ki tüm iç açılar, şurada gördüğünüz A açısı, B açısı, C, D, E, bunlar neymiş? 108'miş. Şuradaki Z açısı zaten nedir? Normal bir iç açı değil midir? Evet öyledir. O zaman Z'yi bulduk. Z kaç dereceymiş? Z 108 dereceymiş. Hemen yazarım. Peki hocam X ile Y'yi nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. Şuraya bir bakın. Şimdi şurada bir üçgen var. CDE üçgeni. Ve bu üçgen nasıl üçgen? İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgen ne demek? Kenarları eşitse demek açılar da eşittir demek. Yani şu E açısı da pardon yani CED açısı da X derece demek. Tamam. O zaman ben üçgenin iç açıları toplamının 180 olduğunu biliyorum. Bir de şurayı bilsem çok güzel olurdu. Orayı da biliyorum. Burası bu çokgenin bir iç açısı değil mi? Yani 108 derece. Evet. Ben ne yaparım? 180'den yani üçgenin tüm iç açılarının toplamından 108'i çıkartıp 2'ye bölersem x'i bulur muyum? Tabii ki bulurum. 180'den 108'i çıkartırsanız 72 kalır. 72'yi de 2'ye bölerseniz kaç kalır? Bakın 36 derece kalır. Demek ki x 36'ymış diyorum ve hemen şuraya yazıyorum. Peki y'yi nasıl bulacağım? Şimdi bakın burası 36 x. Burası da x değil mi? Yani şurası da 36 derece. Ve ben şunu da biliyordum. Buranın tamamı iç açı olduğu için 108 dereceydi. 108'den 36'yı çıkartırsam y'yi bulmaz mıyım? Tabii ki bulurum. Çıkarttığınız zaman da cevap kaç çıkacak? Bakın cevap 72 derece çıkacak diyorum. Yukarıda verilen düzgün altıgende A, B, C, D açılarının ölçüleri kaç derecedir diye bize sormuş. Şimdi ben normalde bir düzgün çokgendeki bir iç açının ölçüsünü nasıl buluyordum? N-2 çarpı 180 bölü n'den buluyordum. Doğru. Peki iç açıyla dış açının toplamı 180 derece ise ben dış açıyı bulduktan sonra iç açıyı da hesaplayabilir miyim 180'den çıkartıp? Tabii ki ve daha kolay olacak. Bakalım şimdi bu soruda göreceksiniz. Bir de öyle yapalım. Diğer soruda öbür türlü yapmıştık. Şöyle tüm çokgenlerin dış açıları toplamı kaç dereceydi? 360 dereceydi. 360'ı ben hani düzgün olduğu için kaç kenarlı bu bakın? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çünkü neden? Düzgün altıgen. 366'ya bölersem bir dış açısı kaç derecedir? Bakın 60 derecedir, buldum. Şimdi bir dış açısı 60 derece ise 180'den 60'ı çıkartırsam şuradaki iç açı da bir tanesi ve hepsi tabii 120 derece olmaz mı? Olur. Yani bakın bu 120 ise C açısı da 120 olmaz mı? Olur. D açısını buldum kaç? 60. C açısını kaç buldum? 120. İşimin yarısı şimdiden bitti. Devam ediyorum. Bakın A ve B açıları var. Şimdi şurada da ne demiştik? Biz bunların kenarları birbirine eşit. Şurayı bir temizleyelim. Kenarlar birbirine ne demiştik? Eşittir demiştik. Yani ED ile DC ve CB, AB, AF, FE hepsi birbirine eşittir dedik. Şimdi bakalım o zaman bundan bir biz faydalanalım. Nasıl olacak? Neler bitecek gidecek görelim. Şimdi 120 idi. O zaman şurası da F açısının olduğu yerde burası 120 olmaz mı? Olur. Ve bakın şurada ne olur? Bir tane ikizkenar üçgen oldu mu? Oldu. Şu iki kenarın ölçüleri birbirine eşitse açıları da birbirine eşittir. Yani şu yukarısı A ise şu aşağısı da A derecedir. Ben o zaman 180'den 120 dereceye çıkartıp 2'ye bölersem A'ları çok rahat bulurum. 180'den 120'yi çıkartırsanız kaç kalır?
60 kalır. 60'ı da 2'ye bölersek kaç kalır? 30 kalır diyoruz ve cevabı hemen yazıyoruz. Ve siliyorum da çünkü hani basit bir işlem. Eğer tekrar izlemek istiyorsanız videoyu bir 10 saniye geriye alın. Yapın bakalım kaç olur dedik. 180'den 120'yi çıkarttım. 60, 60'ı da 2'ye böldüm 30. Şimdi bakın orası 30, burası da 30. Neden? Çünkü burası da A dereceydi. O zaman ben B açısını da hesaplayabilirim. Derim ki orası 30 sa buranın tamamı kaçtı bakın? 120 idi. 120'den 30'u çıkartırsam kaç kalır? 90 kalır. Demek ki B açısı da kaç dereceymiş? 90 dereceymiş diyorum ve soruyu tamamlıyorum. Az önceki sorumuz düzgün altıgendi. Şimdiki ise ne? Düzgün sekizgen, yani kenar sayımız yani n eşittir 8. Ona göre yapalım. Bana neyi sormuş? D açısını sormuş. D ne? Bakın dış açı. A'yı ve C'yi sormuş. B'yi sormuş. B nedir? İç açıdır. D nedir? Dış açıdır. Onu hemen yapacağız. A ve C'de de ne yapacağız? Şuradaki düzgün olmasını kullanacağız. Yani şunları yine birbirine eşitleyeceğim ve diyeceğim ki şurada bir tane ne var diyeceğim. Artık diğer sorulardan anlıyorsunuz. ABH üçgeni var deyip oradan bulacağım. Öncelikle dış açıyı bulacağım. Çok daha kolay. Neden? N-2 çarpı 180 bölü n de yapabilirsin ama ben onu tercih etmiyorum. Bana 360 bölü n çok daha kolay geliyor. 360'ı n'e bölersem kaç çıkıyor bakın? 45 derece çıkıyor. Demek ki şurada gördüğünüz D açısı kaçmış? 45'miş. 180'den 45'i çıkartırsam bir iç açı o zaman kaç derece olur? 135 derece olur. B açısı gördüğünüz gibi bir iç açı değil mi? Evet, demek ki B açısı da 135 derece. Çok kolay. Hemen ikisini bulduk bakın. 45'miş D açısı. B açısı neymiş? 135 dereceymiş. Devam ediyorum. Şuradaki A açısı da küçük A değil. Şu hani BAH. Oradaki açı da o zaman yine 135 olmaz mı? Tabii ki de olur. Şimdi bakın burada ne demiştim ben? Bir ikizkenar üçgen var. Diğer soruda yaptığım gibi ben 180'den 135'i çıkartıp 2'ye bölersem neden 2'ye böleceğim? Çünkü şu iki açı birbirine eşit. Bu da A açısı ikizkenar olduğu için 2'ye bölersem A'ları bulur muyum? Çok rahat bulurum. Yapalım bakalım. Şurayı da bir silelim. 180'den 135'i çıkartırsak kaç kalır? Sesinizi duyar gibiyim. Umuyorum konuşuyorsunuzdur. Katılmazsanız, sadece izlerseniz, bir de onu yarım bırakırsanız pek de bir şey öğrenemezsiniz. Çünkü hani hiç izlememekle 2 dakika izlemek arasında çok da bir fark yok. Ya da derse hiç katılmazsanız emin olun bir süre sonra unutacaksınız. Kaç kalır? 45. 45 dereceyi de 2'ye bölersek kaç kalacak? 22,5 derece olacak. Demek ki şu A açısı kaç dereceymiş? 22,5 dereceymiş. Aşağıya yazdım. Şimdi A açısı 22,5 derece ise şurada bakın C açısını bulmak için ben 135'ten 22,5'u çıkartırsam C'yi bulmaz mıyım? Tabii ki buluruz. Çıkartalım bakalım nasıl çıkartıyorduk? Bir de onu hatırlayalım. 135 22,5. Buraya ne ekliyorduk bakın? Virgül 0 ekliyorduk ve çıkartıyorduk. Çıkartırsak ne olur? 10'dan 5 çıkarsa 5 kalır. 5'ten 2 çıkarsa 3 kalır. Virgülü unutmuyorsun. 3'ten 2 çıkarsa 1 kalır ve 1. 113,5 dereceymiş C açısı dedim ve sorumu tamamladım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konunun ikinci videosu da gelecektir. Onu da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
İyi günler, iyi akşamlar artık ne zaman izliyorsanız.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I